Cenab-ı Hak'tan geldi davet. Yoldaş Cebrail aleyhisselam, yolculuğun adı İsra, gecenin adı Miraç oldu. Gece yolcusu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'di. Semaya bir nur yükseldi, cenneti müjdeledi. Yalnızlığımızı unutturup günde 5 kez ona yaklaştıran, gönlümüzde kandiller yaktıran, manaya ulaştıran, baki olana eriştiren, rahmet ve hikmet dolu bir gece. Miraç. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi Mescid-i Aksa'dan göklere yükseltip ayetlerinden bir kısmını gösteren, kullarına günde 5 vakit miracı armağan eden Allah Celle Celaluhu'ya hamdolsun. Miraç kandilimiz mübarek olsun.